Buyurun.
Şimdi tabii Davut Başkanım bizim Köklüce köyünden evli. Buradan kayınpederi Temel dayının ellerinden öpüyorum. Kayınlarına da selamlar gönderiyorum.
Bizden de selam olsun.
Başkanım buyur, söz sende. Açık açık.
Ee, şimdi
Biraz yaklaştır mikrofonu. Heh.
buradan köyümüzde muhtarımız Murat Alegöz bizi izlemekteymiş. Ona selam söylüyorum. Bütün Köroğlu köyüne de oradan selam söylüyor. Onu ileteyim. Ben fazla konuya girmeyeceğim. Başkanımızın söyleyecekleri çok.
Doğru.
Bizim yaptığımız faaliyet olarak e, sadece söylemek istediğim Ramazan ayında olduğu gibi biz e, Ramazan ayında olduğu gibi bütün aylarda e, ihtiyacı olan hemşerilerimize burada yardımcı oluyoruz.
Yakın tut mikrofonu. Heh.
Hastasına, yani sıkıntısı olana hepsine destek oluyoruz. Biz bunu tabii kendi bütçemizle yapmıyoruz. İş adamlarımızın bütçesiyle yapıyoruz. Yani derneğin bütçesiyle değil, daha çok iş adamlarından aldığımız desteklerle yapıyoruz. Bunu da buradan duyurmak istedim. Başka da diyecek bir şeyim yok. Ben başkana bırakayım, fazla zaman almayayım.
Sen ne has başkansın ya.
Ya başkanımızın yanında çok orada.
Yusuf Tamam.
Mesajlarımızı da
He.
Çiçek.
Sayın Başkan, çok teşekkür ediyorum. Başka bir programda buluşmak üzere.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet sevgili dostlar.